Evet değerli izleyenler, Azerbaycan petrolü Ermenistan'a daha ucuza, Azerbaycan halkına ise daha pahalıya gittiği yönündeki haberler can sıkıcı geldi bana. Gerçekten bu haberler can sıkıcı geldi. Bu konuyla ilgili özellikle, evet özellikle yapılmak istenen nedir? Bu konuyla ilgili tabii ki beklenen durum nedir? Yani durum şu. Ermenistan'la bir barış süreci, barış süreci gidiyor ve bu barış sürecinde tabii ki nasıl bir yol izlenecek bunlara bakılıyor. Azerbaycan özellikle Ermenistan'a daha ucuza neft verdiğine yönelik e, planlar ve açıklamalar var. Yani Azerbaycan'ın Ermenistan'a daha hesaplıya neft ve doğalgaz verdiğine yönelik haberler tabii ki can sıkıcı. Bununla ilgili iddialar tabii ki sürse de bu konuyla ilgili kamuoyuna şeffaf bir açıklama yapıldı mı? Bu konuyla ilgili Ermenistan'la barış görüşmeleri yürütülse de Ermenistan'ın mezalimi ve yaptığı hasarlar bilinmiyor mu? Evet, bunları tabii ki değerlendirmemiz lazım. Ermenistan'ın yaptığı hasarlar, bıraktığı hasarlar, tabii ki o büyük hasarlar görüşüldü mü? Yani Ermenistan Karabağ'daki işgalinin parasını verebilecek mi? İyi, tamam da doğalgaz veriyoruz ama bunu bize barış veya bize sataşmamaları için mi veriyoruz? Yani bize sataşmamaları için mi veriyoruz? Yani onu söylüyorum size. Yani yani dediğimiz şu, özellikle, evet özellikle şu andan itibaren yapılacak adımlar ve tabii ki tüm bu konular önemli. Yani demek istediğim, özellikle Türkiye'nin Azerbaycan ve Ermenistan'la olan ilişkilerinde tabii ki bir Azerbaycan yanında olma durumu söz konusuydu. Ve şimdi de aynı. Özellikle bu durum önemli. Bu durum çok mühim. Ama bizler ne yapacağız? Azerbaycan ne yapacak? Bu durumda Ermenistan'a bu ucuza neft veya petrol gidiyor mu? Herkes bunu merak ediyor. Çünkü Azerbaycan halkı çok yoğun bir şekilde sıkıntı çektiğini söylüyor doğalgaz konusunda. Bu sıkıntılar da zaten bunun neticesinde gördüğünüz gibi önemli bir ayraca neden oluyor.
Azerbaycan e, Ermenistan'a bildiğiniz üzere bir nakliyata, yani bir enerji e, takviyesine başladı. Bir hafta oldu olmadı. Evet, bir hafta oldu olmadı. Enerji takviyesine başladı ve e, e, rivayetlere göre Ermenistan'a çok daha, evet çok daha ucuza bir enerji akışı var. Yani Ermenistan Azerbaycan'dan, Azerbaycan halkından daha ucuza kullanıyor. Biz işgali niçin sonlandırdık? Biz Karabağ'daki işgali niçin sonlandırdık? Eğer bu doğruysa. Doğru değilse sözüm yok. Ben bunu bir tabii ki Azerbaycan'la ilgili yayın yapan yayıncılardan, manşetlerden gördüm. Bunu sadece soruyorum. Azerbaycan halkının çok daha ucuza kullanması lazım. Bu neyi? Bu nefti ve doğalgazı, bu enerjiyi. Ama Ermenistan'ın özellikle hem tazminat ödemeyip hem de rahatça ucuza nefte veya doğalgaza konması nedendir? Tamam, Paşinyan hükümetinin yapıcı tutumu görüldü. Paşinyan barış yapmak istiyorum dedi. Ülke içi muhalefete rağmen belli adımlar attı. Zorluklar çekti deniyor. E tamam da Azerbaycan'ın otuz yıldır toprağı talan edildi. Yani burada galip ve zafer olan Azerbaycan'ındı. Yani burada yapılması gereken neydi? Ermenistan'ın bırakın bizim ucuza onlara enerji vermemizi, doğalgaz ve Azerbaycan halkının enerjisini vermemizi. Azerbaycan halkı razı mıdır Ermenistan'a enerji nakliyatına? Razı değildir benim kanımca. Çünkü yaptıkları hasar ve yaptıkları günah o kadar çok ki, o kadar şehitler verildi ki, o kadar büyük acılar yaşandı ki Hocalı'da ve diğer yerlerde. Şimdi şunu söyleyecek bazıları: barıştan neden huylandın? Neden Ermenistan ve Azerbaycan arasındaki bu durumdan sevinmiyorsun? E tamam da bunun getirisi bize ne? Zengezur'la ilgili durum hala sürüncemede. Zengezur'la ilgili durumda Ermenistan'da bir hükümet değişikliği ve savaşçı bir kabinenin gelmesiyle Rusçu bir kabinenin veya diasporanın, Avrupa'daki Ermeni diasporasının lehine bir kabinenin gelmesi tabii ki burada ne oluyor? Olan bütün gelişmeyi sabote edebilecek nitelikte. Yani Paşinyan bir süre sonra devrildiğinde veya bazı durumlar yaşandığında muhatabımız Zengezur'a nasıl bakacak? Bir devlet politikası bile değil. Şu anki durum iyi ama Zengezur'la ilgili süreç bir buçuk iki sene içinde bir transit başlayacağına göre yolculuklar ve bir taraftan demir yolu, ama bu kadar yoğun işler olurken özellikle Ermenistan'da tabii ki bazı çatlak sesler de gelmeye başladı.
Ne diyor Ermenistan tarafı? Diyor ki ya diyor işte siz diyor e, geçişlerde Ermenistan içindeki başka güzergahlarda kullanabilirsiniz. Şimdilik bunları kullana durun. Ey ey ey, biz enayi değiliz. Zaferi kazanan Azerbaycan, zahmeti çeken Azerbaycan, emek veren Azerbaycan, zarar gören Azerbaycan, ucuza petrol ve neft Ermenistan'a, öyle mi? Böyle bir şeyi reddediyoruz. Derhal enerji tesisi kesilmelidir. Enerji transferi kesilmelidir. Ermenistan o diasporadan Azerbaycan'a tazminatlarını ödemeye başlamalı veya Zengezur'un tüm mülkünü Azerbaycan'a bırakmalı. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri Zengezur koridoruna bir şekilde dönüş yaptı. Yani orada da Kafkasya'ya girme hakkına kavuştu. Tabii ki bu da Kafkasya için büyük bir durum. Yani olumlu mu olumsuz mu bunu göreceğiz. Çünkü ileriki süreçte Rusya'nın buradaki handikapları ve tehdit algısı yönündeki askeri hazırlıkları veya İran'ın spekülasyonları bölgede gelişebilir. İran'ın da bölgede yapıcı bir tutum sergilemediği, Azerbaycan aleyhtarlığı da bu bölgenin kuzeyden kendine kapanma düşüncesi, Türk devletlerinin birleşme düşüncesi. İşte bu çok önemli. Ama ne var ki bundan sonra artık atılacak adım Azerbaycan'ın halkının gönlünü ferahlatan adım olmalıdır. Enerji satışı mı yapıyorsun? En azından Ermenistan'dan da bize bir savaş tazminatı gelmelidir. Kelbecer'den çalınan altınların sınırı haddi hesabı yok. Kanada ve birçok Avrupa ülkesinin bunlardan istifade ettiği konuşulurken Ermenistan'a bir de ucuz ve neft gidişi Azerbaycan içerisinde geçim sıkıntısı yaşayan tabii ki halkın moralini tabii ki bozmaktadır. Durum kötü vaziyettedir ekonomik anlamda. Savaş ve silah alımları ve tabii ki gelirin düzenli dağılmaması Azerbaycan'da halkın belini bükmüştür. Bunun için sesleniyorum Sayın Aliyev. Ermenistan'a daha ucuza neft veya doğalgaz, petrol gidiyor mu? Gidiyorsa çok sayıda gidiyor mu? Azerbaycan halkı Ermenistan'dan daha pahalıya mı kullanıyor bu enerjiyi? İşte bununla ilgili konularla ilgili sorularınızı lütfen yorumlarda yazın. Biz çağrımızı yaptık. Görüşmek üzere.